Merhaba. İştahsızlık sorunu olan, yeme sıkıntısı çeken tüm yetişkin ve çocuklar için kurtarıcı bir formülü sizlere sunuyorum. Yapmanız gereken bir ayeti kerime ve bir esmayı okumak. Hangi ayeti kerime ve hangi esma olduğunu birazdan söyleyeceğim. Açıklamalar kısmına da yazılı bir şekilde bırakacağım. Okumanız gereken ayet Enbiya suresinin sekizinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَقُولُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا حَالِدِينَ ayeti yüz yirmi bir defa bir suya okunursa, bu sudan yirmi bir gün boyunca bir çay bardağı iştahsızlık ve yeme sorunu yaşayan çocuğun veya yetişkinin yiyecek ve içeceklerine katılır. Yemeği yedirmeden önce Ya Kuddüs ismi şerifi üç defa söylenir ve ardından yemeği yedirilir. Okuyacağınız ayetin mealen anlamı ise biz onları yemek yemez bir beden yapısında yaratmadık. Onlar ölümsüz de değillerdi. Bu formül ile iştahsızlık ve yemek yememe sorununa Allah'ın izniyle elveda diyebilirsiniz.